Arzu yakalanacak mı? Dizi final mi yapıyor? Sude'yi geri alabilecekler mi? Bu videomuzda tüm bunların cevabını ve daha fazlasını bulabileceksiniz. Arzu artık can sıkıcı bir karakter haline gelmişti. Belki de yolun sonuna gelmiş olabilir. Ama şöyle bir ihtimal de var. Ahmet'in takip edildiğini öğrenince olduğu yerden kaçabilir gibi geliyor. Özellikle Arzu'nun bu her yerden kurtulma hali artık sıkıcı bir hal almaya başladı son bölümlerde. Ama Arzu'nun sonunu Meltem getirecek gibi geliyor. Özellikle son bölümlerde Meltem telefon konuşmalarıyla her şeye yön verenin gizliden gizliye yön veren olduğu ortaya çıktı. Meltem her ne kadar Arzu'yu yakalatsa da sonunun yine hapise düşeceğini tahmin ediyorum. Ahmet ise son olanlardan sonra yine bir suçlu bulacaktır. Şu güzel dizimiz final olacak gibi geliyor bana. Savaşçının geri dönmesi ve Ayşe Hanım'ın Zeynep'e Sabri olayında her şeyi anlatması bilinmez kalmadı gibi geliyor. Videonun sonunda Kefaret oyuncuların yaşları ve üniversiteleri var. Onu da izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz.